Selam herkese. Şimdi manava gittim. E, iki tane manav var bizim evin arkasında. E, pardon. Birisi evin arkasında, birisi de evin ön tarafına doğru. E, önce arkadakine gittim çünkü orada şey e, patlıcan olsun, biber olsun. Aa, başka ne vardı? Salatalık. E, çok ucuz orası gerçekten de. Şimdi onları aldım. Şöyle eko paket kullanıyorum. Poşet kullanmıyorum artık kolay kolay. Şu salatalıkların e, paketi yüz otuz yendi. Vergi dahil. Şu paket hmm, neydi bu? Patlıcan. Patlıcanlar da böylece yüz yen. O kadar ucuz ki. Normalde bu yüz yenlik yani kaç tane? dört tane patlıcanı şu Tamade market, en ucuz markette bile iki yüz yenden aşağı bulamayız. Gerçekten bu manav çok uygun ya. Ben de iki paket şöyle şunu göstereyim. İki paket patlıcan, iki paket de salatalık aldım. Şimdi diğer e, şeye gidiyorum. Diğer manava gidiyorum. Şu sokakta. O çok güzeldi. Hiçbir şey yoktu. Bulut falan da yoktu ama şimdi yağmur başladı. Böyle yağmur çiseliyor da. Gökyüzüne bakıyorum. Az az yavaş yavaş kara bulutlar gelmeye başlıyor. Yağmur bastırmadan hemen diğer... O yağmur düştü. Diğer manava gideyim. Diğer manava geldim ama bugün tatilmiş ya. Domatese de çok ihtiyacım var. Domatese. Domates diyorum ama e, bir önceki videomda domates demişim. Domates diye çıkıyormuş ağzımdan. Aslında normalde domates diyorum. Ama hızlı konuşunca domates diyorum. Neyse işte maalesef bugün perşembe. Perşembe günü bu manav herhalde kapalıymış, bilmiyordum. Çok seveyim bir dükkan. Ha, şimdi aklıma geldi ya. Bugün resmi tatilmiş. O yüzden. Hatta Sıla bile demişti yarın resmi tatil ve evdeyiz diye. Bugün takvime göre, takvime baktım şimdi Japon takvimine. Umi no Hi yazıyor. Yani deniz günü yazıyor. Bugün takvime bakarken bir gün sonra da yine kırmızı gün gözüküyordu. Ona baktım, o da Sports no Hi yazıyor. Yani spor günü diye yazıyor. Normalde bizde spor bayramı diye geçer ama bunlar da spor günü diye geçiyor.
Öyle bir gün varmış. Yarın da resmi tatilmiş. Karnım acıktı. Öğlen yemeğini daha yememiştim. Kahvaltıyla duruyordum. Sıla da öyle otururken ne zamandır sushiciye gitmiyoruz. Sushiciye gidelim dedi. Şimdi dolapta da yemekler var dedim. Kalkıp şimdi onu ısıtmaktansa bu sushiciye de gidilecek. En iyisi dedim hadi kalk sushiciye gidelim. Sushiciye gidiyoruz. Nasıl yemekten sonra yürüyüş kötü?
Ne diyor?
Yemekten sonra yürümek kötü mü?
Sindirime kötü.
Sindirimi.
Zorlaştırıyorsun.
Yo, vücudu, mideyi hareket ettiriyorsun daha iyi değil mi?
Evet. Hayır, hemen hemen hayır. Yedikten sonra hemen kötü. Bir saat, en az bir saat sonra yapacaksın. Yapacaksın.
Bir de o spor değil mi bir saat sonra olan?
Hayır, yürüyüş.
Nerede? yirmi yedi numara. En arkaya. Salmon al. Dört, dört tane salmon al. Hazır. Sushi restoranlarında beş tane tabak atarsan bir oyun oynama hakkı veriyor. Yine hazire, yani kaybettik yine. Evet, sıra benim tabaklarda. Bir, iki, üç, dört, beş. Yine hazire. Yine kaybettik. Bu sefer yetmiyor ama.
Bir tane yiyeyim mi?
Aa, yemedi. Sırf bir tane şey için. <laughs> Boş oyun için bir tabak daha. Ne? Önemli değil. Eğer kazansaydık şuradaki. Bunlar ne diyorlar Sıla?
Sürpriz yumurta gibi bir şey var içinde, anahtarlık ya da telefonluk muydu, öyle bir şey veriyor. Yani çok çok değerli de bir şey değil aslında da işte saçma bir ama çocuklar için güzel bir şey. Bu ne tatlısıymış? Alman tatlısı mı diyorlar? Neydi bu? Sushi'de tek kek yeriz. Çiğ balığın üstüne de tatlı kek. Ne bileyim. Oo. <laughs> Kazandı. Bu sefer oldu.
Bundan sonra üçüncü de olur zaten.
Kaçıncı? Üç değil ki. Dört galiba. Açsana.
Üçüncü bu, üçüncü.
Aç. Ne yaptın? Allah seni kahretmesin Emre. Bir hediye kazandık.
Gitti.
Onu da bulaşık makinesine attık.
Tamam boşver kalacak. Kalacak. Ben atarım görürüz.
Kaç tabak attık? beş, on, on beş, yirmi. yirmi tabak yedik. yirmi tabaktan dört oyun oynadık. Sadece birisine kazandık. Onu da bulaşık kutusuna kaçırdık.
İstiyor mu?
İstemiyorum daha. İstemiyorum. Şimdi yemek yiyeceğiz. Dört tane.
Yiyecek olarak bir istiyor muydun?
Bir tane var.
Ciddice soruyorum. İstiyor muydun?
Buz, buzdolabına yapıştırırdım. Bugün bir kargo geldiydi. Sıla'nın adına gelmiş kargo. Şimdi yangın merdivenlerinden ineceğim. Çünkü asansörü üçüncü katta olduğumuz için asansörü bilmiyorum. Neyse kargo geldi. Kargo e, sordum dedim ödemesi dedim. Kapıda ödeme mi? Yok dedi, e, kapıda ödeme değil dedi. Ben de herhalde dedim ödenmiş. Hani marketten falan <laughs> ödenmiş sandım. Kargoyu teslim aldım. Ondan sonra e, paketi açtım. Şampuan sipariş etmiş Sıla. Özel bir şampuan. Ondan sonra e, şampuanı aldım. Evde de birkaç tane kargo kutusu vardı. Boş atılacaklardı. Sıla'nın kargosunu da o kutuyla birlikte hepsini bir poşete koydum. Attım. Şimdi Sıla gelmiş diyor ki e, şey diyor, bir kargonun faturası nerede? Ne faturası dedim. Ya gelen kargo diyor, faturası nerede diyor, ödeme yapacağım onu. Kutusunda dedim. Kutusu nerede? Çöpte. Yani ödenmesini yapmadığımız bir kargonun şeyini faturasıyla birlikte çöpe atmışım. Gecenin bu saatinde şimdi dışarı çıkıyorum, aşağı ineyim. Saat burada kaç?
Saat ona geliyor. Eğer ki şey olmadıysa, çöpçüler gelip çöp kutusunu açmadılarsa, almadılarsa <laughs> yoksa var ya o faturayı nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum. Bir bakalım hadi. Gecenin karanlığında çöpleri kurcalayacağım. <laughs> İnşallah çöpçü gelip almamıştır. Hadi hadi bulurum inşallah. İnşallah bulurum. İğrenç. Eyvah eyvah, ben buradan nasıl bulacağım benim çöpü? Of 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 of. Ben nereden attıydım? Burası değil. Ben sanki burada bir yerde attım diye hatırlıyorum. Bu da değil. Bu da değil. Buldum. Buldum. Bu bizim çöpümüz. Evde de kargolar vardı. Üç tane. Onların hepsini bir poşete koymuşum. Allah'tan ki böyle şeye koymuşum. Şu eski. Aa, aynen işte. Ne? E, hani nerede bunun kargo sayfası? Yok ki. Bu mu acaba? Sadece burada şey yazıyor mu? Herhalde budur. Çünkü şu an kod falan diyor. Kod diyor. Bu herhalde. Ödeme makbuzu. Yani burada bir şey yok. Burada da adres bilgileri var. Yine de alayım. Adres bilgisini de alayım. Şu. Bu da Sıla'nın. Bunda bir şey yok. Yani şunlar da benimdi. Bu benim. Şu üstteki de benim. Sıla'nınki alttaki. Çok şükür şey yapmadım. Çok fazla bir şey aramadım. Hemen bulabildim ya. İçeri bayağı bir çöp dolu. Hırsız gibi ya. Herhalde bu, bilmiyorum valla. Yani fatura şeyi yok, ödeme yok ama kod olabilir. Bakalım, göstereceğiz. Neyse.
Hadi. Akşamları da çok sessiz sedasız buralar.